Gelecek hamleyi kestirmeye çalışır haldeydi. Çünkü artık tüm öykü tek bir merminin gölgesinde yeniden yazılıyordu. Emir ile Karan, yılların yıprattığı nefret, kanlı hesaplar ve kapanmamış defterlerin yüküyle hiç olmadıkları kadar yakın, hiç olmadıkları kadar ölümcül bir karşılaşmanın kıyısına sürüklenmişti. Şehrin terk edilmiş sokaklarından birinde, solgun ışıkların altında yüz yüze geldiklerinde bakışlarındaki alev havayı bile yakıyordu. Emir'in dudaklarında her zamanki alaycı, kibirli gülümseme vardı. Sanki tüm senaryoyu en baştan o yazmış gibi davranıyordu. Karan'a diktiği gözlerinde hem zaferin keyfi hem de yılların intikamı parlıyordu. Karan ise buz kesmiş bir çehreyle, derinlerde sakladığı sessiz fırtınayı gözlerine hapsetmişti. Tek bir kıvılcım, o fırtınayı dev bir kasırgaya dönüştürebilirdi. Onlardan habersiz, gölgelerin ardına sinmiş Ceylan vardı. Nefes almaya dahi cesaret edemeden izliyordu. Kalbinin çarpıntısı kulaklarını sağır edecek kadar güçlüydü. İçinden dua ediyordu. Bu karşılaşma kana bulanmasın. Fakat kader onun dualarına sırt çevirmişti bile. Karan'ın elinde parlayan tabanca, geceden daha karanlık görünüyordu. Parmağı tetiğin üzerinde gerildikçe, sanki demir bile acıdan inliyordu. Sonunda boğuk bir hırıltıyla sözlerini döktü. Bugün hesap günü. Taş sokakları titreten sert bir tondaydı sesi. Emir ise küçümseyen bir kahkahayla karşılık verdi. Hesap mı? Daha yeni başlıyor. Hala anlamadın. Bu şehirde bana dokunamazlar. Ardından yükselen kahkahası Ceylan'ın kalbine bıçak gibi saplandı. Zaman bir anda dondu ve silah sesi geceyi yırttı. Kurşunun yankısı tüm şehri sardı. Emir sendeledi. Gözlerindeki meydan okuma söndü ve kanlar içinde yere yığıldı. Ceylan'ın çığlığı boğazında düğümlendi. Gözyaşları durmadan aktı. Hayır, diye inledi ama sesi kayboldu. Çünkü sirenler çoktan sessizliği delmişti. Polis ışıkları sokağı kapladığında Karan silahı yere bıraktı. Kelepçeler bileklerine geçirilirken yüzünde pişmanlığa dair tek iz yoktu. Gözleri sadece bir şey fısıldıyordu. Bu daha başlangıç. Emir ise ölmemişti. Kurşun ölümcül noktayı ıskalamıştı. Belki Karan'ın bilinçaltı onu öldürmeyi reddetmişti. Belki de kader yeni bir oyun hazırlamıştı. Hastanede bilinci gidip gelirken uyandığında yaptığı ilk şey Sema'yı aramak oldu. Sesinde buz gibi bir dinginlik vardı. Planımız işledi. Herkes beni ölü sanıyor. Artık paramızla bu şehirden kaçabiliriz. Sema önce şaşırsa da hırsla kabul etti. Evet Emir, bu defa bizi durduramayacaklar. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Kudret Hanım tüm konuşmaya kulak misafiri olmuştu. Telefonu elinde, gözlerinde intikamın ateşiyle fısıldadı.
Sizi kendi silahınızla vuracağım. Onun için mesele sadece ihanet değildi. Aile şerefi, Ceylan'ın döktüğü gözyaşları ve Karan'ın masumiyetiydi. İlk hamlesi Karan'ı hapisten çıkarmak olacaktı. Rüşvetlerle, tehditlerle ve kirli bağlarla özgürlüğün kapısını zorladı. Çünkü Emir'e ulaşmak için önce Karan gerekiyordu. O esnada Ceylan hapishane ziyaretinde gözyaşlarıyla gerçeği haykırdı. Emir yaşıyor. Sema'yla kaçacaklar. Seni yok etmek istiyorlar. Karan'ın damarlarında kan buz kesti. Yumruklarını sıkarak hırladı. Asla izin vermem. Onlar kazanmadan ölürüm. Kudret ise dışarıda Sema'nın her adımını izliyor. Öğrendiği her ayrıntıyı bir silaha dönüştürüyordu. Karan gizlice hapisten çıkarıldığında soğuk rüzgar yüzüne çarptı. Bu rüzgar artık özgürlüğün değil, intikamın işaretiydi. Şehirde yürüdüğü her köşe Emir'in hayaletiyle doluydu. O sırada Emir sahte belgelerle hastaneden ayrılıp kaçış hazırlıklarını hızlandırıyordu. Şehirde dedikodular dolaşıyordu. Emir öldü. Oysa o, gölgelerden yeni bir oyun kuruyordu. Ceylan konakta titreyerek haber bekliyordu. Onu durduramayacağını bilse de kalbi dua ediyordu. Kudret yanına gelip soğuk bir sesle, "Karan çıktı. Artık sıra bizde," dediğinde Ceylan'ın yüreği buz kesti. Kudret'in cevabı bıçak gibiydi. Onları kendi tuzaklarında boğacağız. Aynı saatlerde Emir ve Sema, bir otel odasında valizler ve paralarla kaçış hazırlığındaydı. Sema'nın gözlerinde açgözlü bir parıltı vardı. Artık fakirlik yok. Bu hayat bizim. Emir ise uzaklara dalmış, içine kapanık bir suskunluk taşıyordu. Sonunda telefonuna sarıldı. Her şey hazır. Yarın gece limandayız. Ama bu konuşma çoktan Kudret'in kulağına gitmişti. Loş odasında fısıldadı. Liman. Orası onların mezarı olacak. Gece fırtınayla şehri sararken Karan siyah arabasıyla limana doğru ilerliyordu. Her nefeste Emir'in sesi zihninde yankılanıyordu. Sen bana dokunamazsın. Bu ses kurşundan daha derin bir yara bırakıyordu. Aynı anda Kudret ve adamları da limanda pusudaydı. Onlar için mesele yalnızca ölüm değil, acının en derin haliydi. Dakikalar ağır aksak geçerken kapı açıldı. Sema bavulla dışarı fırladı. Zafer dolu gülümsemesi bir anda dondu. Karşısında Karan'ın silahı parlıyordu. Karan, diye fısıldadı korkuyla. Ardından Emir çıktı. Yüzünde yine o küçümseyici ifade vardı. Sonunda geldin. Ama geç kaldın. Daha cümlesini bitirmeden silah sesi geceyi yırttı. Ancak tetiği çeken Karan değildi.
Gölgelerden çıkan Kudret Hanım'ın silahı Emir'i omzundan vurmuştu. Emir yere çökerken Kudret'in silüeti karanlıktan belirdi. Kuma'nın son anlarında yaşanan gelişmeler öyle bir noktaya varmıştı ki seyirciler ekrana adeta kilitlenmiş, her karede soluğunu tutarak bir sonraki hamleyi kestirmeye çalışır hale gelmişti. Çünkü artık tüm hikaye tek bir kurşunun gölgesinde yeniden yazılıyordu. Emir ile Karan, yılların biriktirdiği nefret, kapanmamış hesaplar ve kanlı sayfaların yüküyle ilk kez böylesine yakın, ilk kez bu kadar ölümcül bir karşılaşmanın